Pelin, beni mi kandırıyorsunuz kızım siz? Hı?
Bülent, o yanındaki hayırsız mı seni emrivakiye teşvik etti?
<laughs> Bir de hallerine bakmadan hayıflanıyorlar.
Bak sen, ne varmış halimizde? Sen neyi gördün de biz bilemedik?
Çok rica ederim, çekin şu çirkin şeyi gözümün önünden.
Anne.
Hı.
İlk defa kendisinden güzel bir şey gördüm. <laughs> Haset.
<laughs> O çirkin şey bu eşikten içeri giremez.
Ah, merak etme zaten girmeyeceğim.
Şöyle yapalım. İkiniz düşmansınız diye. Bizim en güzel günümüz mahvolsun. Kötü mü olsun, ne olsun? Ya ben dün ne kadar güzel hayaller kurup yatmıştım ya. Ne olur ne kadar sevinçliydim. Şimdi bakın ne kadar hüzünlüyüm. Bakın şu halime, yapmayın. Yani bir güncük bizim için. Unutamaz mıyız?
Yavrucuğum görüyorum ben senin halini ama olacak şey var, olmayacak şey var be anneciğim. Hadi yavrum, hadi herkes kendi evine. Hadi çocuğum.
Ya bir dakika durun. Herkes sakin olabilir mi? Bakın, Başak'ın annesinin uçağı son dakikada iptal olmuş. Safiye abla da... Safiye ablanın da çok çok mühim bir işi çıkmış. Yoksa gelirdi.
Evet ya ablamın işi çıktı. Yoksa gelmez miydi? Gelirdi tabii ki ama işi çıkmış yani.
Tabii canım, hatta gelme desek bile gelirdi yani, o kadar gelirdi.
Yani diyeceğim o ki... Ben buraya kendimi unutup geldim. Çünkü benim bildiğim sevdiklerinin duygularını her zaman kendi duygularının önüne koyarsın. Fedakarlık yaparsın. Bakın, Başak da Bülent de bizim için kardeşten öte. Ya onların en mutlu günü mahvolacaksa bu bizim için de kötü olur. Öyle değil mi Pelin?
Çok çok güzel anlattın. Bakalım o kadar güzel tepki alacak mı?
Ne olursun amca. Ya ne olursun. Bak ben bir sürü hazırlık yapmadım mı sen biliyorsun. Lütfen. Lütfen.
Ya Melih anne, yufka yüreğim bir bana mı taş kesiliyor ya? Ne olur bizi kırmayı versen lütfen.
İlişme çocuğum. Yeri güzel orada.
Ya ben <laughs> öyle düzelteyim dedim. Çok güzelmiş.
Acaba Safiye ablanın o ölümcül işi neymiş yani bu kadar gelememiş buraya ha? Niye gelmemiş? İşte bilerek yapıyor çünkü beni istemiyor. Sanki biz bilmiyoruz beni istemediğini. Bilerek yapıyor. Bilerek böyle önce ben geleceğim dedi sonra gelmedi ki ben hastalanayım da yataklara düşeyim.
Aşkım bak vallahi zerre alakası yok.
Ya bu bana yapılmış bir sabotaj girişimidir ama ben giriştirtmem. Ben onun karşısına bir çıkayım o zaman görecek gerginliği.
İnşallah bulursun da çıkarsın ne diyeyim.
Ne demek o? Ne demek o şimdi? Ne alakası var şimdi?
Aşkım Safiye abla aşık olmuş. Adamla beraber seyahate gidiyormuş. Olay bu.
Safiye abla.
Hele sen anlat Rıza Bey. Sen de hikaye çoktur. Nasıl gidiyor? Bak şimdi.
İyilik, sağlık.
İyilik. Sağlık tabii. Sağlık, en önemlisi sağlık. Sağlık olsun da gerisi kalsın. Ama bizim insanımız yani sağlıklıyken hiç kıymetini bilmez. Ama sağlık gitti mi artık geçmiş olsun. Keşke olmasaydı, keşke şöyle olsaydı falan der durur. Ama ne işe yarar? Ha? Sen söyle Rıza Bey. Ne işe yarar o dakikadan sonra?
Azıcık sussan mı acaba Necip?
Tutma beni, çok iyi gidiyorum. Ha?
Pelişim, sen istiyorsan git Başak neredeyse bul onu götür. Kahveleri falan yapsın. Çünkü birazdan burada kavga çıkacak bence. Hadi bakalım.
O zaman ben bu çok güzel muhabbeti bölüp Başak'a bakmaya gidiyorum.
O zaman ben de bir Bülent'e bakayım. Bu yaşanılan durum onu da germiştir. Yazık.
Koskoca adam. Kendi kendine iyi gelemiyorsa hiç evlenmesin.
Hiç. Ama tabii şimdi duygusal oldun mu? Kadın da erkek de aynı. Mesela ben çilek çelik gibi, çilek olmaz. Çelik gibi sinirlerim vardır ama duygusal oldum mu da tutamaz kimse beni. Acayip. Televizyon açsak mı?
Ya Başak'la Bülent'e bile bu kadar kıyamet koptuysa...
O yüzden biz de bildiğimizi okuyacağız.
Sinan söylemesek evleneceğimizi. En azından bugün değil, şimdi değil. Ne bileyim ayrı ayrı söylesek. Ya baksana aşağıda hepsi bir arada. Yani hem bizimle kavga edecekler hem kendi aralarında kavga edecekler.
Bak, onların davranışlarını kontrol edemeyiz. Ama onlar da bizi kontrol edemezler. İstediklerini yapsınlar. Biz evleneceğiz Pelin.
Ya her şey daha kötü olursa?
Olmayacak. Ben buna izin vermeyeceğim. Güven bana. Şu yüzünü de artık parmağında görmek istiyorum.
Seni seviyorum Sinan.
Seni seviyorum Pelin.
Umarım bugünleri bile arayacağımız daha kötü şeyler yaşatmazlar bize.
Başak bu ne Allah aşkına ya? Abi ben bunu içmem yerim böyle adeti bu nedir ya?
Stratejik davranacaktın abicim. Ben mesela saksının yanında oturmuştum.
Çocuklar, ayıp oluyor ama.
Ben o durumdan kurtuldum gibi abi.
Ben sana kıyamazdım ki.
İçeceksin. İçmek zorundasın. Eğer onu içmiyorsan bu beni sevmiyorsun manasına gelir değil mi?
Ya Başak ben senin roller coaster ruh haline eyvallah demişim. Bu mu yani benim için sınav? Biberli kahve mi? Bu ne Allah aşkına ya? Ben herkesin izniyle müsaadenizle bir şey öğrenmek istiyorum. Başak bu bana içirmeye çalıştığın şey tam olarak nedir? İçeriği nedir bunun acaba? Ha?
Evet doğru bildin. İçinde biber var. Bir de ben daha da iğrenç olsun diye içine yumurta koydum.
Abi oğlum çok iğrenç bir şey ya bu ama bu gıda zehirlenmesi bu oğlum. Siz doktorsunuz bir şey deseniz de içilmez bu ya.
Hiçbir şey olmaz korkma. Onu da düşünerek içine yoğurt da koydum iç.
Aa, öldüreceksin çocuğu.
Adet böyle. Yapacak bir şey yok. Mukadderat.
<laughs> Değil mi? Süheyla yenge mutfak neredeydi? Ben kavruldum ya.
Şurada, şurada.
Herkes kahve.
<clears throat> Rıza'cığım.
Hah.
Ha değil efendim. Eğer sen de uygunsan sebebi ziyaretleri kısmına gelsek, değil mi?
Efendim, Bülent oğlumuz ve Başak kızımız birbirlerini tanımışlar, görmüşler, sevmişler. Bundan sonrasında hayatta birbirlerine yoldaşlık etmeye karar vermişler. Biz büyüklere düşen de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle bu genç insan.
Abo.
Ay, ay benim üstüme ne döküldü? Ne döküldü benim üstüme? Çok affedersin gerçekten.
Yok. Gazoz, gazoz bir şey yok.
Tamam, o gazoz şimdi şeker bir şey. Siz durun, hepiniz sakin olun. Şey yapalım, benim bir tane yedek elbisem var. Ben şimdi onu giyip geleceğim. Tamam, siz de lütfen, lütfen söylediğiniz şeyi unutmayın. Tamam, unutmayın. O aklınızın bir köşesinde dursun. Ben de zaten tekrar edeceğim. Tamam, dönüyorum, hemen dönüyorum. Ben hatta söyleye söyleye gidiyorum. Birbirlerini sevmişler. Birbirlerini sevmişler. Geliyorum.
Ben de gideyim mi?
Ne yapacaksın gidip? Otur. Kusura bakmayın size, kazadır.
Canım bir şey olmaz neyse.
Birbirlerini sevmişler, birbirlerini sevmişler, birbirlerini ya. Annesi gelmemiş. Bülent'in böyle ablası olacak o hain tipli gelmemiş. Bir de dandiğin biri tutmuş üstüne böyle gazoz dökmüş, şekerli şekerli dökmüş hem de. Bilin bakalım kimmiş bu?
Başak.
Evet doğru bildim, benim.
Başak'cığım tamam. Ya bir de iyi tarafından bakalım. Hayatta bir araya gelmeyecek insanlar şu an aşağıda seni bekliyorlar. Ya herkes siz mutlu olun diye buluştu. Bak şimdi yeni elbiseni giyiyorsun tamam mı? Böyle en güzel halinde aşağı inip karşılarına çıkıyorsun ve bu gece de mutlu sonla bitiyor.
Evet. Hem bak ben diyecektim sana, beni dinlemedin ama ben bunu daha çok sevdim bence, bunu giy.
Gerçek.
Evet ya ben de daha çok sevdim baksana.
Of Allah'ım, gerçek.
Gerçekten. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.